Ses, hamur yoğruluyor. Güncellediğin için teşekkürler. İşte sana küçük bir hediye. Bahşişler. %50 art. Ses çok yoğun. Kısacağım şunları bir geçeyim. İyi pizza güzel pizza. Bölüm 2. Dükkanımız var. Düğüne gittik bir önceki bölümde. 150 kağıt paramız geldi. Güzel. 150 dolar kazandık. Düğüne gittik arkadaşlar. Düğünde çok iyi pizzalar yaptım. Beni beğendiler. 10. gün. Patlıcanı açmıştım. Bakayım. Sucuklu yapabiliyorum. Sosisli, mantarlı, zeytinli ve patlıcanlı pizzaları ben yapabiliyorum. Yükseltmelere para şu an yok. Burada bir sürü, bir sürü, bir sürü yükseltme yapabiliyorsun. Okuruz ama önümüzdeki şu an daha uzun gün. Daha yavaş mutluluk seviyesi. Pizza doğrusu falan filan. Bakacağız. Tamirata gerek yok. Dekorasyon olarak da çok iyi paralar. Kimisi elmas, kimisi kağıt para. Tamam, bunlar zaten bahşiş kutusu falan filan. Bunları mağazaya alıyorsun. Dekorasyonlar da para, duvar, her şey şu anda yüksek para. Biz pizza yapalım. Evet. Temiz para. Abi pizza haberleri sunar. Şimdi biz bir tane pizzacıyız. Karşımızda iyi bir pizzacı var. Zamanın en iyi pizzacılarından. Onunla rekabet halindeyiz. Bu da işte pizza ile alakalı haber yapıyorlar. Tamam mı? Sunum. Sunu. Bir başka haberimizde evsiz bir adamın pizza kutuları ve içinden çıkan o küçük masalarla kendine ev yapmasından sonra pizzanın popülerliği evsizler arasında artıştı. Hiçbir şey anlamadım. Sponsorumuz Osman'ın sandalyelerinden koltuğumuzu deneyince keyfiniz yerinde. Bu koltuk sponsoruymuş. Yeni bir araştırma Baked In uygulamasını kullanan fırıncıların kullanmayanlara göre çok daha başarılı olduğu ortaya koydu. Baked In diye bir uygulama varmış chat. PHA haberleri olarak bulgulara katılıyoruz. Bizce ağınızı büyütmek istiyorsanız uygulama, evet. Uygulama indirebiliriz. Tüm tatil kutlamaları geldi ve geçti. PHA olarak günlerinizin sevgi ve kanınızın pizza dolu geçmesini diliyoruz. Sevgiler gününüz kutlu olsun. Bize hevesli bir fırıncı diyorlar chat. Yeniden açıldı. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Eyvallah kardeşim. Pizza için teşekkürler. Annem bunu sana vermemi söyledi. Buna bedava pizza vermiş olabilirim. 5 kağıt temiz. 20. Bir saniye, güne başlamayın. Şunu bir sulayayım. Heh. Yarı sucuklu, yarı sosisli pizza yapabilir misin? Peynir olmasın ama 2 dilim. 2 dilim. Tamam. Yarı sucuklu, yarı sosisli pizza, peynir olmasın. Hamuru koyuyordum. Açıyoruz. Sosumuzu koyuyoruz. Peynir olmasın dedi. Şöyle. Bunların hepsi maliyet. Sonra peynir olmasın, yarı sucuklu. Geliyor abim benim. Şöyle güzelce bırakalım. Aa, bunu çöpe atmam lazım. Bunu çöpe atmam lazım. İyi pizza, güzel pizza arkadaşlar. <laughs> Gucci Junior. Aleykümselam. Abi dedi ki yarı sucuklu yarı sosisli. O yüzden ben yarısına tekrardan yapıyorum. Bunların hepsi maliyet. Hepsi maliyet. Bu da sosisli galiba. Aynen. Böyle sosislerimi de yapıyorum. Bunu buradan alıyorduk. Koyuyorduk buraya. Aynen. Bu da bizim fırın. Evet. Pizzamız hazır. 2 dilim istemişti. Şöyle ortadan patlatıyorum şunu. Bir saniye. Tamam, bunu da paketime koyuyorum.
Söyle pizza. Söyle bana şarkını fırında. Ne? Çok yavaş abi, o kadar şey okuyamam yani. Evet, yeni müşteri bekliyorum. Bana meyveli ve mantarlı bir pizza lütfen. Meyveli derken? Meyve derken patlıcanlı istedi herhalde. Meyveli ve ne? Aa, Baked'in buradaymış. Müşteri de beklerken. Baked'ine hoş geldin. Bir saniye, buraya üye olacağız. Burada işi geliştireceğiz. Arkadaşları arayabiliyoruz. Davet kabul ettik. Bir tane davet gelmiş. Arkadaş listesini kontrol ediyoruz. Bu da arkadaşımızın pizza dükkanı. Burası da arkadaşımın dükkanı ve ona 5 yıldız verdim. Geri düğmesine dokunup çıkabiliyorum. Benzersiz bir avatar oluşturabiliyoruz. Tamam. Kendimize bir avatar oluşturalım. Biz şuyuz. Yok, bu değilim ben. Benim tipim bu mu? Oh my god adamım. Bu muyum ben ya? Wow. Chat, tipimizin hakkında ne düşünüyorsunuz? Şöyle pembe gelin. Avatar başarıyla kaydedildi. Saç maç tıraş var mı? Ha yok, tamam, bu güzelmiş. Saç. Saç varmış lan. Tamam, bu güzel ama. Ben bunu beğendim. Renk değiştirelim ama saçın rengi. Önce bir pizzacı tipimizi oluşturalım. Kahverengi yapalım. Sakalımız bunlar elmas. Çok tatlıyız. Tamam. O zaman sarıda kalsın. Tatlı bak, ona çok tatlı diyorsan bro. Seni kırmıyorum. Sarıda bırakıyorum. Tişörtümüz çok tatlı. Papyona için para lazım. Bunları sonra alacağım. Aa, anlaşıldı. Çık baba. Baba çık buradan. Bekline üye de olduk. Avatarı oluşturdum değil mi? Bir daha tabletime gireyim de. Fırıncı 31 45 48 8. Fırıncı ismimiz doğru. F, F, I yok. Fırıncı Sino. Fırıncı Sino. Fırıncı Sino. Herkes bu fırıncıyı duyacak. Ne oluyor abi? Sanki şey yaptık. Facebook'a kaydolduk. 0 yıldızımız var. Abi bu adamın pizzası top blaze yanıyor. Fırıncı Sino da gelişecek ama. Tamam. Biz pizzamıza döneriz. Adam bir şey bekliyordu. <laughs> Pizza bekliyordu. Neli pizza bekliyordu? Nasıl görecektik onu? Yo yo yo. Yo yo, oyuna devam et. Oyuna devam. Dur. Oyuna devam. Ben adamı... Heh, şuradaydı ya. Bana meyveli ve mantarlı bir pizza lütfen. Meyveli derken bizde ananas mı var? Meyveli ve mantarlı. Mantarı verelim. Sıkıntı yok da. Meyveyi anlamadım kanka ya. Meyve patlıcan mı? Meyve yok. Budur herhalde meyve. Patlıcan meyve mi bilmiyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Meyveliden kastı ne bunun? Meyve yok ki. Neyse budur herhalde. Kaç dilim? Normal dilim herhalde. Dilimde söylemiyor zaten. Tamam şöyleydi baba. Şu baba. Bu baba bu. Pizza bu baba. İnşallah doğrudur. Zeytinli olması gerekmiyor muydu? Zeytinli istiyoruz. Ya güzel kardeşim. Meyveli zeytin mi oluyor? Keşke pizzasız bir gün geçirebilseydim ama istemiyorum. Mantar ve meyveli iki tane pişir. Abi zeytin ne zaman meyve oldu? Ben onu tam şey yapamadım. Chat var mı bilginiz? Mantar meyveli iki tane koyu kenarlı olsun ha. Aga ben bunları anlamıyorum. Böyle sipariş olamaz. Mantar meyveli iki tane. Tamam abi. Şu bir. Şu da iki değil mi? Oo. Geliyor kardeşim, soslar burada. Çok iyi gidiyorum. Mantar ve meyve. Zeytindir abi.
Mantar. Beni çıldırtmayın. Bak bu pizza yanlış değil. Hadi bir tane daha eksik olun. Abi bu kadar zor olamaz pizzacılık ya. At işte. Serpiştir. 3. Tamam tamam. Gün bitti anasını satayım, pizza yapamadık. Olacak şey mi bu ya? Koy. Koyar mısın lütfen? Aa niye koyamıyorum ya? Hı, iki defa istiyor. Gün bitti anasını satayım. Çok artist bu müşteriler ya. Ya dostum iyi yayınlar. Abi patlıcan mı? Anlamıyorum meyveli pizzayı. Seni soyacağım ay pizza. Kardeş siz beni çıldırtacaksınız. Ben kafayı yiyeceğim. Pizza ha evet. Geçirdiğim en kötü iş günüydü. Hayatımda bu kadar kötü bir iş geçirmedim. Ama nasıl kâr ettim bilmiyorum. Kârdayız chat. Abi şimdi ben bir reçeteye bakacağım. Reçetemiz var herhalde. Profil fotoğrafı yanıyor sol üstte. Siz göremiyorsunuz galiba. Onu görseniz iyi olur. Bak onu değiştirelim. Kimse uyarmıyor. Biraz şöyle alayım. Heh, tamam. Bot her şey tamam değil mi? Bir saniye bir saniye. Kitlemem lazım. Herkese pizza yapacağım. Hiç sıkıntı değil ama şu an pizza yapamıyorum. Kilit tamiratı 30 TL. Ya dükkanı kilitlemiyoruz. Al baba. 30 liramı aldı. Abi reçeteler yok mu? Mağaza. Yani meyve değil onlar. Ben eminim meyve olmadığına. Neyse gün 11'e gideceğim de. Reçeteler yok mu? Reçeteler. Haberler sunar.
No, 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 no.
Mükemmel yemek pizza mı? Araştırmalar evet'i gösteriyor.
Da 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 da.
Za. Sözü artık sözlükte. Ama bir şirketin pizza felaketi başarısızlıkın sözlüğü anlamını değiştirebilir.
Pa da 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 da.
What the fuck? Hala yemeği düşünüyor musun? Yeni bir araştırma birkaç pizza malzeme kombinasyonunun sağlığınıza yararlı olabileceğini ortaya çıkardı. Neymiş o? Muz ve yumurtaya hayır.
Oh, ba ba da da.
Sponsorumuz Kader'in Kilitleri. Siz orada değilken yabancıların dükkanınıza ulaşmasından bıktınız mı? Bugün arayın, demosunu yapalım.
Me na na ba da da.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza chat. Burada. Tablete bas diyor önce. Bir dur, bir sakin ol. Görev varmış. Nedir bro? Ha ödül alıyorum. Bir oyun gününde ne diye sorma. Çok basit bizim için bu. Yani ben anlamadım ama. Çok anlamadım oyun. Başka neyimiz var? Bitki sulama 3 kere. Tamam. Bitkiyi biz sularız. Her gün sularız. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Çok pişmiş. Abi ben böyle sipariş alamam. Çok pişmiş. Beni patlatacak bir pizza. Çok pişmiş. Karışık pizza vereyim baba sana. 8 dolar verdi. Reçeteler yok mu? Yok. Seni patlatacak pizza bak. Ben sana pepperoni yapayım bro. Pepperoni. Seni patlatır, hem hızlı da gelir. Bak pepperoni yapalım sana. Patlatır. Chat yanlış mıyım ya? Abi pepperoni'yi sevmeyen var mı? Çok pişmiş istiyor. 2 defa geçiririz senin için. Sen canını sıkma. Sen canını sıkma. Bak 8 dolar verdin, ne kadar para harcıyorum senin için. Çift. Hazır. Pizza kesme ustası oldum. Karışık pizza yap yeter. Abi dur bak. Biraz daha patlıcan olsa iyi mi olurdu? Ben kafayı yiyeceğim. Ben kimin ne istediğini nereden bileceğim? Tüm meyvelerinize 2 klasik etli hazırlama nezaketinde bulunur musunuz? Kardeşim ne diyorsunuz ya? Tüm meyve. Tamam bak meyve et harici. Tüm meyve et harici 2 klasik etli. Klasik et. Klasik et ne abi? 31. 2 tane mi istedi? 2 klasik etli. Tüm malzemeleri koyacağız. Ve klasik et. Klasik et budur. Klasik et pepperoni'dir. Tamam mı? Bak klasik etli.
Klasik etli. Tüm sebzelerden koy dedi. Arkadaşlar koyduğum orantıya bakar mısınız? Bir saniye, mantarı buraya da koy. Para bit anasını satayım. Para ne kadar gidiyor ben göremiyorum chat. Gerçekten güzel pizza oluyor. Bunu herkes yer. Bunu yemeyen yoktur. Bir de patlıcan patlatıyorum. 30 doların hakkıdır abi. Bu patlıcanlı pizza oldu. Çok kötü oldu abi. Bu patlıcanlı pizza yani. Yani baba ya. Tövbe tövbe. Baba patlıcanlı pizza seven var mı? El kaldırsın. W yazsın. 1 yazsın. Yok yani. Asla. İki tane istemişti lan namussuz. Onu niye koymadım? Bu bir. Şunu. Heh tamam. Evet. Fırını hızlandırmamız lazım. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu kadar yavaş bir pizzacı olamayız biz. Buyur kardeşim. Bu kadar sosisli olan bir pizzayı nasıl satabiliyorsun? Abi ben hiçbir şey anlamıyorum. Paraları geri alıyorlar abi. Batıyoruz. Hot dog var mı? Hot dog yok. Okey, kendine iyi bak. Bye. Bye bye. Kolay gelsin. Allah sana yardım etsin. Ne yapıyorsun? Harvard'da mı okuyorsun? O kitaplar ne abi? Ne zaman uykudan uyansam kurt gibi aç oluyorum. <laughs> Kurt gibi. Lütfen sana has koyu kenarlı iki mantarlı pizza. Koyu kenarlı iki mantarlı. Tamam. Mantarlı pizza. Koyu kenarlı iki mantarlı. Çok zor değil. Çok zor değil bak. İki mantarlı pizza. Şu boşluklara koyayım da belli olmasın. Boşluk oldu. Biraz da fazla koydum. Koyu kenarlı istiyorsa iki defa. İki defa şey yapacağız. Değil mi? Yanlış mıyım? Öyle istedi. Gün sonu da geliyor. Çabuk ol. Abi koyman lazım. Hı, şöyle. Bunu da koy hemen. Çok iyiyiz değil mi chat? Bu tamam. Hazır. Koyu kenarlı pizza. Herhalde koyu kenarda kal. Paramı verecektir. Tat Belediyesi, nüfus, ben başkan, sen. Ya dostum biliyorum seni, bana bir pizza, biraz daha pizza verir misin? Geleceğini biliyordum ama bak işler çok kötü gidiyor. Yani bugün sana yardım edeyim mi? Edeyim, gel. Gönülden. Eyvallah. Ses tonun beni derinden etkiledi. Sana ucuz bir pizza yapalım. Gel patlıcanlı ye. Bağırsaklara iyi gelir, bilgin olsun. Al kardeşim. Abi yani biz de böyle yani ne yapalım? Güzel kardeşimizi yedirelim. Şöyle doğru düzgün de keselim. Nizami bir kesim olsun. Verelim gitsin kardeşimize de. Kendine iyi bak. Patlıcanlı pizza yaptık şu anda. Abi işler iyi gitmiyor. Kesinlikle işler iyi gitmiyor. 57 dolar kazandım. 3 dolar bahşiş, 30 dolar para iadesi, 34 dolar da malzeme kullanmışım. Şu para iadesi olmasa karlı. Param yok, devam etmem lazım. Ben hala şeyi çözemedim bro. Büyük zarardayız. Yani pizzacı olarak batışa doğru başladık, batıyoruz. Gün 12'ye gel. Hayali pizza bilgisini dünyaya paylaşmak olan Oliver'ı tanıtmaktan büyük bir zevk duyuyorum. Kendisi PHA'nin en yeni bölümü ZA gerçeklerinde konuk ediyoruz. Wow, hayali pizza arkadaşlar. Merhabalar ZA dostları. Benim adım Oliver ve sizin için bazı ZA gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Pizza gibi kokmak istiyorsanız bu ürün tam size göre. Kanada'da bir şirket pizza aromalı bir parfüm yarattı. Artık her gün harika kokabilirim. Hemen benim evime bir tane gönder lütfen. Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı ZA gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam edin. Yo pişir pişir pişir.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa. İyi pizza, güzel pizza. Manyak oğlum bunlar. Vallahi deli oğlum bunlar. 8 dilimli pizza üstüne tüm meyve malzemelerinden alabilir miyim? Dilimli pizza üstüne tüm meyve malzemeleri. 8 dilim üstüne tüm meyve. Baba üstüne tüm meyve diyorsa bak. Böyle malzeme az kullan baba. Üstüne tüm meyve. Yani et olmasın diyor. Ya da pizzanın orijinali bunlu muydu? Tövbe tövbe, özür dilerim de. Hani ondan koymam gerekiyor mu? Hatırlayamadım. Oyunu hatırlayamadım. Ne demek istediğimi anladınız mı? Sucuktan koymam gerekiyor mu? Gerçek pizza için. Koyuyorum ulan. Hani pizzanın bazı direkt bu muydu? Neyse koydum bakalım. 8 dilimli. Bu ikinci bölümü dizdar oyunun. Bak 8 dilim nasıl olur biliyor musun? Şu bir. Ne oldu şöyle? Bak şöyle yapsan olur herhalde. Değil mi lan? 1, 2 yok şöyle. Allah kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 6. Şöyle bir de yapıştır. Of be 8 dilim. Oğlum çok iyiyim. Evet. Tamam şunu anladım. Bir saniye. Başarım geldi. 500 pizza fonu kazan. Tamamlandı. Bir elmas çok iyi. Bir elmas. Elmas bu devirde iyi para. Bir oyun günde 50 pizza fonu kar edin. Kar edemedim ki. Nasıl ödül veriyorsun anlamadım. Müşteri var mı? İkiye ayrılmış bir pizza yapabilir misiniz? Zeytinli ve patlıcanlı. Oğlum yüzleri gözükmüyor lan adamların. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şuraya alayım kendimi ben. Heh. Bu arkadaşların tipleri gözükmeli arkadaşlar. İkiye ayrılmış bir pizza yapabilir misiniz? Zeytinli ve patlıcanlı olarak. İkiye ayrılmış pizza zeytinli patlıcanlı. Yani pepperoni koymam gerekiyor mu? Kafayı yiyeceğim. Neyle? Hop ne diyordun kardeş? Zeytinli patlıcanlı. Tamam abi bir saniye. Zeytin tamam. İyi pizza güzel pizza. Al sana bakalım. 2 mi? Kaça? 8 mi? 2. Zevkli oyunmuş ha. Ya bro oyunu çözemedik ki ya. Yanlış pizza yapıyoruz habire müşterilere, anlamadım gitti. 2'ye ayrılmış buyur. Pepperoni koymam gerekiyor muydu? İstiyor muydunuz? Sonra çalışmaya devam et. Para verdin mi bana? Para. Görev gelmiş. Ne olmuş? Bitki sulama sayıcı 3 kere. Hallettik bro. Müşteri istiyorum. Hala karma karışık her şey. Param yok, yardımcı olur musun? Ya abi bro hayır kurumu mu ya? Ne demek gel. Yardım edeceksin abi, yardım edeceksin. Yardım edeceksin. Şuna arkadaşıma 8 dilim de yapayım. Belki bölüşürler birbirleriyle. Onlara da düşüneceksin abi. Ne demek be? Ne demek güzel kardeşim? Ünlem ne alaka ben anlayamadım. Batıyoruz ünlemin bu. Ha aa! Tarifleri buldum. Gerçi ben keşfediyorum herhalde. Zaten kendi tarifimi kendim yapıyorum. Vay anasını satayım. Daha hiçbir şey yapamamışız. Sucuklu tamam. Sosisli tamam. Mantarlı okey. Müşteri niye gelmiyor lan?
Menena.
Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Hay hay. Bak mantarlı pizzaya pepperoni koymayacağım. Mantarlı pizza istedi abi. Tamam. Hop zeytin istemiyoruz. Zeytin yok. Zeytin yok. Kardeş pizza yapıyoruz zaten. Pizza yapmayı öğrenmemiz lazım mı demek? Doğru mu yaptık lo? Aynen 6 dilim. Mantarlı pizzanız. Vay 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 be. Eyvallah. Eyvallah. Para kazanıyoruz. Bahşiş de burada daha fazla. 2 sucuklu pizza istiyorum ama biri peynirsiz. Hepsini ekstra çıtır yap. 2 sucuklu pizza, biri peynirsiz.
Abim pizzaların geliyor. Biri peynirsiz, unutmam. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Karşıda dediğim gibi rakip var. Ondan iyi olmam lazım. Ekstra çıtır istedi kardeşim. Allah razı olsun. Hoş gelmiş. Abi koy işte, geçti görüyorum ben. Gün bitti. Neyse sıkıntı yok. Ekstra çıtır pizzanız geliyor. Biri peynirli, biri peynirsiz. Hazır. Çok kötü kesiyorum ama olsun. Bu da hazır. Fırın iyi ya. Fırına kötü dedik ama fena gitmiyor chat. Ne dedin? Pizza. Güzel misin? Evet. Bence de adamım. Bahşiş için sağ ol. Bugün kârdayım. Kesinlikle güzel pizza yaptım. Bugün kârdayım. Kesinlikle güzel pizza yaptım. 17. Allah bereket versin. 45. Bahşiş 7. Güzel. Şimdi biraz daha para, biraz daha para. Yükseltme gelmiş. Ne gelmiş? Pizzaya zeytin koyar. Zeytin asistanı tut. Ne gerek var kardeşim? Saçmalama. Ne saçma şey. Benim asistana ihtiyacım yok benim. Hemen sonraki gün. Dünya çapında 7/24 pizza haberleri yayınımız sizin ve sponsorlarımızın sayesinde gerçekleşiyor. Eyvallah kardeşim. Hemen şurada bir görev gelmiş. 3 oyun zamanı oyuna gir. Oynadım. 3 gün oynadım. Çok iyi. Dünyanın en iyi pizzalarını yapıyorum Serap. Emin olabilirsin. Şu çiçeğimi suluyorum. Çiçeğim büyüdü. Ne veriyor lan o? Bedava patlıcan hilesini buldum arkadaşlar. 2 tane bronzlaşmış meyveli ekmek. Abi siparişe bakar mısın ya? Bronzlaşmış meyveli ekmek. Vay vay vay. 2 tane. Meyveli ekmek ne bro? Ekmek demek. Meyveli ekmek. Pizza değil yani. Neyse. Ben sana normal vereyim de. Meyveli bu olur. Biz de sebzeleri koyarız meyveye. Öyle öğrendim. Tüm sebzelerden koyarım. <laughs> Küçücük. Evet. <laughs> Şöyle koyacağım bak. <laughs> Bu çok iyi oldu. Oh, fazla oldu. Şöyle bak. Evet. İyi pizza, güzel pizza. Çok iyi chat. Meyveli pizza işte. Hoppa. Bitti. Bronzlaşmış. Abim tatile gitmiş, pizza istiyor. Evet evet. Yani inanılmaz cümleler. Pizzayı tatile gönder diyor bro. Bak ben geçti görüyorum. 2'dir. Abi bu kadar yavaş pizza üretimi olamaz ya. Bu 2 oldu mu? Oldu büyük ihtimalle. Bu 2. Ekstra bronz. Hafif bronzlaşmış. Ben de böyle söyleyeceğim artık gittiğimde. 2 tane meyveli ekmek alabilir miyim? Bronzlaşmış olsun adamım. Dilenci umduğunu değil bulduğunu. Ya kardeşim ben senin durumunu anlayamıyorum. Bu ünlem neyin nesi? Patlıcanlı. Niye ünlem veriyorsun? Açtık işte patlıcanlıyı. Klasik etli. Klasik etli. Sosis. Oğlum klasik etli. Oğlum. Vejetaryen da neymiş biliyor musun? Mantar, zeytin. Peki tamam. Bir saniye burada yazıyormuş kardeşler. Peynirli ekmek bu olur herhalde. Sucuklu, sosisli, mantarlı. Patlıcanlı, direkt patlıcan. Klasik etli anlaşıldı. Vejetaryen. Tamam baba, bence oyunu çözdüm şu an. Sadece ve sadece iş için buradayım. Yarı sosisli ve yarı mantarlı bir pizza siparişi verebilir miyim? Tabii ki de. Tabii ki de.
Burası iyi pizza, güzel pizza. Yarı mantarlı. Allah kahretmesin. Neyse dur, çöpe atamayız. Elim kaydı abi. Elim kaydı abi. Buraya mantarı fazla koyayım senin için. Hatta bir tane de şuraya koyayım. Yanlışlıkla. Kaynamış yarı yarıya. Mantarlı pizza olmaz mı ya Serap? Ayıp ediyorsun ya. İyi pizza, güzel pizza. Yo. Hazır. Götürelim abicim pizzanızı yarı yarıya. İlginç. Afiyet olsun. Ekstra biraz. Karıştırdım. Bu ne lan? Mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin? Çok iyi olur. Mantarlı sosisli. Hızlı yapıyoruz bugün. Görüyorsunuz. Mantar. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz pizza ne? Mesela ben pizzamda sosis isterim. Sucuk isterim. Zeytin isterim. Zeytin de güzel oluyor abi. Mısır da seviyorum mesela. Sen mısır seviyor musun? Bir de abi jalapeno'ya bayılırım. Jalapeno olacak abi. Çok güzel oldu bu pizzada. Para kazanıyoruz. 187 olduk. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp <laughs> git bakalım hadi. Odana götür pizzayı. Bu şey değil mi lan Çaycı Hüseyin? Vejeteryan pizza alabilir miyim lütfen? Vejeteryan pizza. Ne diye sormam. Vejeteryan pizzanın ne olduğunu çok iyi biliyorum. Mantar, zeytin, patlıcan. İyi pizza, güzel pizza. Şuraya bak, eşit koyuyorum. Çok iyi. Patlıcanımı da yapıştırıyorum. Vejeteryan pizza hazır. Abi de hiç vejeteryana benzemiyordu. Erzurum cağ kebabı kokuyor ama ne hikmetse vejeteryan pizza istiyor chat. Karışık mısır falan. Oh çok güzel. Yanına ne içiyoruz yanına? Su mu? Abicim vejeteryan mısın? <laughs> O sakallar nasıl uzuyor öyle anlayamam. Rica ederim. Afiyet olsun. Vay yakışıklı kardeşim. Bugünkü maçta tuttuğum takım için tezahürat yapmak beni acıktırdı. İki meyveli pizza almak için geldim. Ben meyveli pizzanın ne olduğunu bilmiyorum. Sadece patlıcanlı yapayım ben sana. İki meyveli pizzanın gerçekten ne olduğunu bilmiyorum. İki meyveli pizza. Peki. Patlıcanlı demek istiyorsun herhalde. İki tane meyve. Patlıcanlı derdi oğlum o zaman ya. Bu parayı iade edecek bak. Ne söylediğini bilmiyor çünkü. Gün de bitti. Şöyle reçete var mıydı? Neyse dur bakalım. İki patlıcanlı. İki meyveli ama patlıcan ne demek bilmiyorum. İki meyve. Tamam. Fenerbahçe'nin maçını arkadaşlar izlemiş. Çok yorulmuş. Bu bir. Para kazanmıyoruz abi. Çok zor, çok zor. Hayat çok zor pizzacı olarak. Bakayım biraz daha zeytinli olsa abi paramı geliyor oluyor. Demek ki zeytin ve patlıcan meyveli oluyor. Anladım. Bunu oyun öğretiyor bize. Hiçbir şey alamıyorum. Para berbat. Kar. Yine iyi ya. Fena değil. Şu iade olmasa daha iyi. 198 oldum. Ekstra meyve. Soğan geldi. 70'miş soğan. Ne yapacak? Ekstra para veriyor mu soğanlı olunca? Kokuyor mokuyor bir şey var. Soğan alalım ya. Soğan alıyorum arkadaşlar. Soğan malzeme iyidir ya soğan. Günleri de uzatmak gerekiyor. Ben yine gittim Abel gibi ama pizzacı.
Da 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 da.
Stüdyomuzun eleştirmeni yeni pizzacıya geri döndüm. İşte aklımdaki düşünceler neymiş kardeşim, hadi anlat. Pizzaları tarif edeyim aromasında baharat ağır basıyor. Hafif pis kokusu uyumlu, bir o kadar da yoğun. 5'te 5 veriyorum. Baharat diyor. Görüşürüz kardeşim.
Oh, ba ba da da.
Bütün şehir dünkü sosis festivaline katıldı ama birçoğu eve aç döndü. Bugün mantar festivalinde o hak ettiğiniz pizzayı nasıl elde edebileceğinizi öğrenin.
Me na na da da.
Sponsorumuz Kaan Hızlı Fırınları. Ya çok lazım bana Kaan. Bana da sponsor ol. İstiyorsan pizzalarını bir anda al kendine. Her nerede yaşanıyor yaşatıyorsun. İyi pizza, güzel pizza. Şunu sula hemen. Rakibim. Görüyorum ki sosis festivalinin üstesinden gelebilmişsin. Mantar seremonisinde şansın bile yok ama evet Keko. Buna hazırlansa niye dersin? Aa, yürü git lan. Karşı rakip arkadaşlar, bak şurada pizza. Pizzamın yarısı mantarlı, diğer yarısı soğanlı olsun istiyorum. Hoş geldiniz. Mantarlı, diğer yarısı soğanlı. Abi. Mantarlı, diğer yarısı soğanlı. Bugün mantar günü. Çok iyi oldu soğanın gelmesi, severiz. Bir de hızlı olmamız lazım. 12.30 saat. Çabuk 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 çalış. Bu ne? Para mı veriyoruz? 7. Oo. Onu alsak para kazanırız ama 7 çokmuş ya. İyi pizza, güzel pizza abi. Yapacaksın her türlü. Güzel güzel güzel. Afiyet olsun. Bence de çok hızlıydı. Bir vejetaryen pizza siparişi vermek istiyorum. Ya da 2 olsun. Of çok iyi. 2 vejetaryen. Arkadaşlar ne kadar güzel pizza yaptığımın farkına varın ya. Lütfen gelin benden yiyin. Net yani. 2 vejetaryen pizza. Bayılacaklar. Mantarı buna da koy. Sesleri duyuyorsunuz. Çok iyiyim ya. Vejeteryana soğan giriyor mu? Girer herhalde. Soğan da koyalım. Vejeteryan abi. Girdi baba, girdi. Soğan girdi vejeteryana. Çok iyi pizza. İnanamıyorum. Bu pizza yemem lazım. Nerede yiyebilirim bunu ya? Hızlı gelir misin? Fırın çok yavaş. Bak gün bitti. Günü yaraladık. Ya şunu demek istiyorum. Sabah başlıyorsun abi. Akşamın kaçı oldu? 3 tane pizza yap. İşte bu. Güzel pizza. Bence de. Gerçekten güzel pizza. Zeytin ve soğanlı bir pizza alabilir miyim? Lütfen. Mantar da olsun. Ah bir de çok pişmiş olsun. Zeytin, soğan, mantar. Çok pişmiş. Zeytin, soğan, mantarlı pizzanız geliyor efendim. Zeytin, soğan ve mantar eşliğinde. Efsane. Çok pişmiş pizzanız geliyor. Şu %84 de onu nasıl acaba biraz daha böyle anladınız siz. Çok pişmiş. Al baba şunu da. Biraz para kazanmam lazım. Çok kötü abi. 150 battık abi. Batıyoruz pizzacıda ya. Pizzacıda batıyoruz. Çok iğrenç bir dilim oldu. Bak şş, neyse. Bazen olur öyle. Bayağı iyi. Oo çok iyiyiz lan. Para niye gelmiyor anlamıyorum. Kıymalı ve sebzeli bir pizza alacağım. Ne deniyordu ona? Dilimlendiğinde halkalara bölünüyor. Dilimlediğinde halkalara bölünüyor. Allah'ım ne diyorum? Kıymalı ve sebzeli pizza. Kıymalı sebzeli pizza. 11 lira veriyor. Kıyma hangi? Bu kıyma mı? Evet. Yok kıyma yok ki bende. Çok koyuyorsun. Bakayım para ne gidiyor? Hiçbir şey gitmiyor lan. Kıymalı. Sebzeli. Zeytin sebze midir? Değildir abi. Zeytin sebze değildir. Sebze midir? Şarküteridir abi. Zeytin olmaz. Kıymalı, sebzeli. Mantar da girerdi ama koymadım sana. Para da kazanmam lazım. Bir de böyle verelim.
Bakalım. Bu pizzada bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyorum. Aa pekala, yine de yiyeceğim. Afiyet olsun bro, çok iyi pizza. Asla. Yarı sucuk yarı mantar. Hayatın tadı anca böyle artar. 4 dilim yarı sucuk. <laughs> Çok iyisin ya. Yarı sucuk yarı mantar. Yarı sucuk. Yarı mantar. İyi bence. Güzel. 4 dilim. Tak tak. Aynen. Çok iyi. Tık pık. Para artmıyor oğlum. Para niye artmıyor oğlum? Bu nasıl iş lan? Bu dünyanın en güzel pizzası. <laughs> Ohoho. Vallahi beni var ya. Ay hadi müşteri müşteri müşteri. İki pizza, biri mantar, biri soğan. Çok güzel. İki pizza, biri mantar, biri soğan. Biri mantar, biri soğan. Oğlum çok iyi pizzacıyım lan. Yemin ederim kendimle gurur duyuyorum. Son müşterimi de aldım. Paraya para demeyeceğim. Tabii inşallah yani, bakıyoruz şu an. Mantarlı da geldi abi. Kaç dakikada yapıyorum bilmiyorum. Ama kapasiteyi hızlandıracağım. Yeni tarif keşfedeli soğanlı. Oo, daha iyisi olamazdı, teşekkür ederim. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Bu ne? Görev yaptık. 6 kez mükemmel pizza. Çok iyiyim. Hallettim. Tüm görevleri hallettim arkadaşlar. Dostum umarım işlerin iyi gidiyordur. Bana pizza verme şansın var mı? Kardeşim sen ne ayıpsın. Sana feda olsun ya. Gel. Yeni tarif keşfettim. Soğanlı. Bakalım soğanları beğeneceğim mi? Soğanlı yer. Güzel gider. Soğan ekmek kaşar. Akar abi. İçecek de vereceğim sana bedava. Böyle de yardımseverim. Bu yardımseverlik için de arkadaşlar sizden de aynısını bekliyorum. Yardımsever olun. Mesela bana beğeni atabilirsiniz bedava. Rica ederim. Para? Ha pardon. İyi pizza, güzel pizza. Tam 4 gün oynadım. Kar etmeye başladık. 45 dolar. Oh my god. Tamam. Evet, yeterli arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümü çekeceğim. Takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açın. Bir sonraki bölümün haberi size gelir. Kilit atmak için 15. oyunu bitirin. 15. günde de sanırım biber gelecek. Abi güzel pizza yapmaya başladım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı bir bölümde görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Bay bay.